Analitik düzlemde D1 ve D2 doğruları veriliyor. Bu doğrular arasındaki geniş açının tanjantı kaçtır diyoruz. İki doğru arasındaki açının tanjantını bulmak için şöyle bir formülümüz var biliyorsunuz. Nedir? Eğer bunların eğimleri M1 ve M2 ise M1 eksi M2 bölü 1 artı M1 çarpı M2 formülüyle aradaki dar açının tanjantını bulabiliyoruz. Daha doğrusu bunu pozitif bulursak dar açının tanjantıdır, negatif bulursak da geniş açının tanjantıdır diyebiliriz rahat bir şekilde. O zaman M1 nedir bakınız? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı, yani eksi 3 bölü 2. M2'ye baktığımız zaman yine eksi x'in katsayısı 1 bölü y'nin katsayısı eksi 3. Yani bu da 1 bölü 3 oldu. Formülde yerine yazalım. Eksi 3 bölü 2 değil mi? Eksi 1 bölü 3 bölü 1 artı eksi 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 3. Bakınız pay kısmımızın işlemini yaparsak eksi 11 bölü 6 olarak buluruz. Paydamızın da işlemini yaptığımız zaman 1 bölü 2 olarak buluyoruz. Bu işlemi düzenlediğimiz zaman da eksi 11 bölü 3 olarak buluyoruz. Negatif olarak bulduğumuz için zaten geniş açının tanjantıdır. Yani cevabımız A'dır.